Yuvalama yapacak. Yöresel bir lezzet, Çerkez yemeği dedi. Ben Çerkezim dedi ve bugün dedi yöresel lezzetleri yapacağız mutfağımızda dedi. 1 su bardağı haşlanmış nohut, 250 gram kuşbaşı et, 250 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı pirinç unu, 2 yemek kaşığı un, tuz, karabiber, nane. Buldunuz mu pirinç unu?
Hepsi hazır.
Hazır.
Bulduk.
Hepsi hazır.
<laughs>
Yalnız altını çizeceğim. Bu bizim Çerkez mutfağından değil. Bu Antep yöresinde özellikle.
Her yerde var. Tabii tabii. Herkesin kendi kendi yöresine has aslında lezzetler var.
Evet dedim ya, biraz böyle yöresel, en sevdiğim yörelerin en sevdiğim yemeklerini yapmak istedim.
Tabii.
Çok da güzel oldu.
Başlayalım mı?
Başla aşkım.
Evet lütfen.
Hadi başlayalım.
Bu arada ya bir şey söyleyeyim mi?
Biz sana nasıl yardım edelim?
Sabah öyle bir mutlu uyandım ki ilk defa
Söyle bana.
Şimdi şunun altını önce bir yakalım.
bir hafta 10 gündür, geçen cuma dişi çektirmiştim. Bu sabah böyle kuş gibiydi.
Bunun içine evet biraz yağımızı akıtalım.
Böyle gittim hemen dikişleri vardı. Onları aldırdım Zeynep Hoca'ya.
Biraz ısınsın, ondan sonra etlerimizi atacağız. Bir yoğurma kabı alabilir miyim?
İnanılmaz iyi hissediyorum. Bugün enerjim o yüzden bir tık daha iyi olabilir. Ya insanın neresi ağrıyorsa canı orada gerçekten. Bir haftadır şöyle geziyordum. Bugün mutluyum. Çünkü hafifledim.
Dikişler de gitmiş.
Vallahi bugün mutluyum.
Evet evet.
Bugün iyiyim elhamdülillah. Sizin dualarınız sayesinde.
Esra Hanım hem mutlu hem diyete başladı bugün.
Ay diyet niye ya?
Evet, diyeti var.
Ne gerek var? Yani hiç diyete gereğin yok bence.
Serpil'e de yalvardım sabah. Nasıl yalvardım, dedim ki gel bak bir hafta beraber yapalım dedim.
Dedi.
Dedim aşk. Tek başına beni bırakma dedim.
Dedi.
Bir 4 kilo vereceğim dedim. Niye dedi 4 kilo? 2 kilo vermişim ama dedim. 2 kilo almışım ama dedim 4 kilo vermem <laughs> lazım.
Bence hiç gerek yok.
Bak çok güzelsin. Gerçekten yap.
Bence hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Ne yaptık aşkım, onu da anlat.
Şimdi kıymamızı, karabiberimizi, tuzumuzu aldık. Normalde bu yemeğin pirinç ununu evde kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Pirinci ıslatıyoruz.
Hı hı.
Pirinçleri ıslattıktan sonra rondodan çekip o pirinç ununu kullanıyoruz.
Evet. Tamam.
Ama bizim şimdi bunu bekletme şansımız olmadığı için biz burada biraz pirinç unu ekleyeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Normal pirinç unu.
Hı hı.
Hani biz ekşili köfteye pirinç koyarız ya, o misal, ama bunu çekip kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Biraz tutsun diye anladım.
Evet.
Hı hı. Nasıl gidiyor Esra'cığım? Ne yapıyorsun? Yeni bir şeyler var mı? Yoksa aynı tempoya devam mı diyorsun?
Yok yok, yeni güzel projeler, böyle güzel işler.
Süper. Harika.
Dedim ya, her şey güzel gidiyor.
Maşallah.
Benim zaten çok fazla bir şey istediğim yok. Sadece işimde iyi olmak istiyorum.
Evet, sen öyle birisin.
İnsanların beni işimle anmasını, hatırlamasını istiyorum. Onun için de mücadele ediyorum valla son ana kadar.
Canım benim. Allah yolunu açık etsin. Her zaman ışık olsun. Rabbim yanında olsun.
Amin cümlesine bizlere de.
Ben çok seviyorum. Özellikle kadınların kendi ayakları üstünde durmalarına karşı çok böyle bir ilgim var. Ve kim bana gelip diyorsa ki hani Nermin Hanım ben de bu işe yeni girdim. Hem elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum hem de çok takdir ediyorum. Çünkü eskiden kadınların bu kadar ön planda olmasına gerçekten izin verilmiyordu. Ve kadınlar sürekli baskılanarak bir yere gelmeye, bir yere getirilmeye çalışıyordu. Yani evde sen bunu, bunu, bunu yapacaksın. Sanki göreviymiş gibi.
Maalesef, maalesef.
Ama o hanımın görevi değil, size sunmuş olduğu bir lütuftur efendim. Bunu unutmayın. Mübarek cuma saati.
Herkes hanımının kıymetini bilsin. Eve koyduğumuz bir çalışan değil, tamamen sizin için çalışan bir lütuf.
Olabilir.
Yani ve işte kadın hem anne hem baba hem çalışıyor hem koşturuyor.
Şimdi böyle de güzel oluyor biliyor musun? Şimdi anneler günü geliyor, oğlum beni arıyor, anneler günü kutlu olsun.
Değil mi?
Babalar günü alıyor, babalar, oğlum babam ben değilim ama anne sen bana babalık da yaptın diyor.
Kurban olurum ya.
Ve her yönden güzel.
Allah razı olsun. Güzel evlatlar yetiştiriyoruz.
Evet, takdir edilmek güzel.
Öyle öyle düşün ama yetiştiren çok önemli. Esra da bu kadınlardan bir tanesi. Yani ben de aynı şekilde. Hiçbir şey böyle dışarıdan görüyorsunuz ya, oh ne güzel bir hayat. Bu hayatı gerçekten sağlayacak olan yine kendi altyapıları ve düşünceleri aslında. Fesatlı bakarsan hiçbir şey yapamazsın ama örnek alıp bakarsan çok yol kat edersin.
Yani hiçbir şey kendi kendine olmuyor. İlle mücadele etmek gerekiyor, uğraşmak gerekiyor, çabalamak gerekiyor.
Hı hı. Nereden nereye? Değil mi Esra? Bir MasterChef'e katıldım ve sonrasında film şeridi gibi aslında düşündüğünde bir kitap çıkar yani senden de bir yapamazdım gelir yani.
Evet.
<laughs> Ya bak süper.
Hepsi yolda hazır. Dedim ya, çok güzel sürprizler var. Ama işte az önce bahsettiğimiz konu, ne kadar sevenimiz varsa sevmeyenlerimiz de var.
Aman Allah korusun onlar.
Ve şu ara Instagram sayfamla uğraşıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Dağlara taşlara uzak olsunlar bizden.
Onunla ilgili bir sıkıntı yaşadım. Buradan da herkese sesleniyorum. İnşallah birkaç güne kadar yine hep beraber olacağız.
Ha yok mu sayfan şu an?
Şu an sayfamla alakalı sıkıntım var.
Çaldılar mı yoksa?
Yok, çaldılar da demeyelim de yani böyle bir şeyler.
Spam mı?
İzinsiz bir şeyler yapmışlardır.
Yani
Şey yapalım, açılır açılmaz bol böyle beğeni falan yaparsanız hem de aktifleşir. O birkaç güne gelir zaten. Mavi tıklıydı zaten.
İnşallah. Evet, evet, evet.
O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum, merak etme.
İnşallah halledeceğiz. Sonra çok güzel sürprizler.
Uğraşmayın ya. Emek verilen hiçbir şeyle uğraşmayın.
Ama
Bak Rabbim döndürür başınıza getirir. Neye uğradığınıza şaşırırsınız.
keşke onu düşünsene.
Ters düz olur, <laughs> düz ters olur. Yani ne biliyorsunuz yerin altının üstünden iyi olmadığını? Yani yapmayın ya. Gerçekten bu kadın kendi yağında kavruluyorsa yapmayın ya.
Ve dedim ya, evet, evet.
Ekmek teknemiz orası bizim ya. Ekmek.
Ve dedim ya, çok mücadele ettim. Hala daha mücadele ediyorum. Hani böyle, yani bu da benim özel hayatım deyip de bir sosyal hayatım deyip diye oturup hiç kendime vakit ayıramıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Benim mekanım, restoranım Sultanahmet'te, turistik bir bölgede.
Hep çalışıyorsun. Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok fazla turist misafirlerim oluyor. Şimdi onlarla da evet yanlarına gidiyorum ama bir rehberle gidiyorum, çeviriciyle gidiyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Şimdi istiyorum ki ben onlarla birebir diyalog kurayım.
Hı hı.
İşte bir kursa başladık, bir yandan İngilizce öğreniyoruz.
Onları Serpil yapsın, bunlara geçelim aşkım. Hı.
Bayağı koşturmaca yani.
Süper. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Kendini geliştirmeden, ilerlemeden bir şekilde yapamazsın. Yani her gün yenilenmen gerekiyor.
Hep bir şey katmak gerekiyor, hep bir şey katmak gerekiyor.
Hı hı. Ellerini yıkayabilirsin Esra. Hı hı.
Şöyle bırakayım Serpil'cim sana ben.
Sosla mı devam edeceğiz?
Evet, şimdi hemen sosunu hazırlayacağım.
Yani o yüzden emek vereni lütfen şey yapmayın, önünü kesmeyin. Rabbim gerçekten her şeyi affeder, haksızlığa asla gelemez. Unutmayın bunları. Burada ne yaptık Esra?
Şimdi bu da yuvalamamızın etleri. Hem et hem köfte.
Hem köfte hem et. Aman.
Yani bu özellikle bayram, Ramazan bayramlarında bayram yemeği olarak sunuluyor, ikram ediliyor.
Evet.
Şimdi ben buna biraz sıcak suyumuz Serpil nerede?
Vereyim ben hemen. Dur Serpil'cim sen şey yapma. Evet. Ne kadar dökeyim tatlım?
Evet, biraz ekleyelim. Etlerimizi kavurduk.
Hı. Yeter mi?
Biraz daha.
Sen bana tamam de. Nasıl güzel koktu ama.
Evet, şimdi yeterli bu.
Tamam aşkım.
Bu pişerken biz hemen sosumuzu hazırlayalım.
Hı hı. Sen ne dedin Yüksel Bey, anlamadım. Heh.
Sosumuzda bir bardak yoğurdumuz.
Antepliler için diyor bu çorba ve biryan tamammış.
Vazgeçilmez. Yani çorba da demeyelim de ana yemek yerine bayram sofralarına ikram edilen bir yemek.
Bu ikisi çorba demeyelim. Evet. Kesinlikle. İşte Antep'te çorba diye getiriyorlarmış. Öyle diyor bizim büyük patron. Buyurun. Tabii canım, her yörenin çok güzel bir kültürü var ve yemek kültüründe Rabbimin bize sunmuş olduğu sayısız çok özel bir güç var ya. Ben bu gücü yani keşfettikten sonra benim aklım almıyor yani gerçekten ve hala tarifler üretiliyor.
Evet.
Hala farklı tarifler çıkartıyoruz.
Mutfakta son yok. Son yok.
Kesinlikle ya.
Yani ben bütün yöresel yemekleri biliyorum, bütün her şeyi biliyorum diyemezsin.
Son yok yani. Yok yok yok.
Öyle bir durum yok.
Şey de diyemezsin. O yaptı benim tarifimi, bu yaptı. Hepsi aynı, lütfen bundan da çıkın artık ya. Çok komiğime gidiyor. Ben sosyal medyada 3000 küsür tarif paylaştım. 10 senemi aldı. 2014 yılında açmışım sayfamı. Ya şöyle düşünün, o 10 senede yani herkes farklı tarif yapar.
Gerçekten.
Yani onun tarifini aldın, bunun tarifini aldın, yok.
Yok öyle bir şey. Yok. <laughs> Maalesef yok öyle bir şey.
Yani lütfen bu şeye girmeyin.
Yok öyle bir dünya.
Yok öyle bir dünya.
Ha, özel bir şeyler yaparsın kendince.
Evet, hani bir reçete hazırlarsın.
Heh.
Tamamen hiç yapılmamıştır. Sana aittir. Çok farklıdır.
Tabii, tabii.
Dersin ki bu benim reçetem.
Onun da zaten tescilini alırsın. <laughs>
Şimdi benim öyle birkaç tane ürünüm var tescilini almak istediğim.
Harikasın. Harikasın.
Dedim ya çok güzel şeylerle döneceğiz birkaç güne kadar.
İnşallah Allah yolunu açık etsin.
Ben yoğurdumla unumu karıştırdım.
Evet, şimdi soğuk su.
Biraz su ekledim ki verdiğimiz zaman hem kesme yapmasın hem pıtırlaşmasın.
Hı hı. Hı hı. Evet, bu çok önemli aslında çorbalarda. Yoğurtlu ve sütlü çorbalarda kesilince gerçekten hiç hoş bir görüntü olmuyor ve içmek bile istemiyorsunuz. Bunu burada ılıştırıp güzelce özleştirdikten sonra verdiğinizde kaymak gibi bir dokuyla içiyorsunuz çorbanızı.
Evet ve bunu istedikleri koyulukta yapabilirler.
Evet Esra.
Yani ben genelde bu tür şeyleri böyle koyu seviyorum.
Hı hı.
Ama bugün çok fazla koyu yapmayacağım.
Tamam.
Herkes kendine göre ayarlayabilir.
Hı hı.
Şimdi ne yapalım? Soğanımı doğrayalım.
Hayır hayır. Ondan şu an hiç işimiz yok. Ben bir ocağımı daha yaktım.
Tamam.
Şuna biraz da yağ eklemek istiyorum.
Daha büyüğünü verebilirim istersen Esra.
Olabilir, sevinirim.
Köfte mi kızaracağız?
Evet.
Evet.
Tamam, o zaman büyük olsun.
Nermin, ben bir şey rica edebilir miyim senden? Hani o bizi izleyen amcayla teyzeyi atmıştım ya sana.
Hı. Evet, hem bizi izleyen amcayla teyze hem de hemen aklımdayken Yüksel ablacığım sağ olsun, biliyorsunuz sosyal medyadan bizi çok yakından takip ediyor. Bütün ekibin kandilini kutlamış, üstüme kalmasın. Bir de abisi varmış, Muharrem'di galiba.
Allah razı olsun.
Muharrem Bey de bizi izliyormuş. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Hem abisine hem Yüksel ablama. Bir de dün Serpil bana bir çok güzel paylaşım atmış. Bizi çok seven bir izleyicimiz varmış.
Nasıl yazmışım?
Hemen okumak istiyorum izniniz olursa kısaca. Nuray Hanım yazmış bize. Siz yanık da yapsanız sizin o gülen yüzünüz, o tatlı enerjinizle kapatıyor inanın. Bayılarak Allah için severek takip ediyorum. Bilmiyorum neden çok seviyorum. Sanki eski bir arkadaş, can gibi görüyorum. Benim kalbimde Nermin Hanım ve Serpil Hanım başka bir yeriniz var. Ben ablanız olarak ayakta alkışlarım. Sizleri takdire şayan bir program hazırladığınız için de Rabbimden devamını dilerim demiş. Kem gözlerden sizi sakınsın demiş. Nacizane bir şey diyebilir miyim? Anneciğim ve babacığım sizinle biraz sakin, huzurlu bakıyorlar.
Evet.
Bir yıl önce erkek kardeşimi kaybedince inanın buna bir tek size bakıyorlar. Çok da seviyorlar ve kızım deyip duruyorlar. Yaşları biri 80, biri 85, hep Kur'an okurlar. Bir namaz, bir de siz onların antibiyotiği oldunuz demişler. Sağ olsun. Sizi de görünce çok mutlu oluyorlar. Helal edin hakkınızı bu arada. İsimlerimi versem TV'de selam gönderir misiniz demişler. Bağışımız üstüne ne demek efendim? Bütün selamları, güzellikleri gönderiyoruz. Şemsettin amcacığım ellerinden öpüyorum. Rabbim sana hayırlı ömürler versin. Evladının da mekanı cennet olsun.
Amin.
Evlat acısı hiçbir şey değişmez. Ben ilk okudum dün akşam, çok duygulandım. Fatma teyzemin de ellerinden öpüyorum. Allah size sabırlar versin. İnşallah öteki tarafta size şefaatçi olacaklardır. Bu güzel günde de mekanı nurla dolsun. Dualarımızdasınız. Eksikliğinizi vermesin Rabbim. Gerçekten evlat deyince böyle şuram <laughs> düğümleniyor. En korktuğum şeydir. Ya aslında çok korkmuyorum. Korktuğunuz her şey başınıza gelir. Rabbimin emaneti olduğu için sadece çok dikkat ediyorum onlara. İnşallah bu emaneti sağ salim yerine teslim edeceğiz. O yüzden çocuklarınıza iyi bakın.
İnsan her acıyı unutabiliyor.
Evet, evet.
Her acıyı atlatabiliyor ama evlat bambaşka bir şey.
Bir anne baba için evlat bambaşka.
Rabbim kimseyi evladıyla sınamasın.
Amin, amin. Yani çok duygu yüklü.
Bu arada ben konuyu değiştireyim.
Evet.
Köftelerimizi tereyağımızda kızartıyoruz.
Şimdi birazdan da vereceğiz. Ben bir tane de küçük tava alayım üzerinin sosu için.
Hemen ver.
Elçiye zeval olmaz. Bize gelen mesajları gördüğümüz sürece tabii ki burada yer vermeye çalışıyoruz.
Sen bana ver tatlım.
Lütfen bize küsmeyin, kırılmayın. Milyonlarca mesaj geliyor. Nermin Enfes Mutfağı'ndan ayrı, Serpil'in ayrı, Yüksel Bey'in ayrı.
Evet, evet.
Benim Nermin Öztürk hesabımdan, official'dan. Yani bütün hesaplarımız şu an aslında o kadar hareketli ki sağ olun bize gösterdiğiniz ilgiyle alakalı bu. Ama ulaşamadığımız, göremediklerimiz lütfen bu güzel gün hatırına bizi mazur görün. Hepinizi çok seviyoruz. Ayrım yapmaksızın. İyi ki varsınız.
Ya şey zaten Nermin, dün dedim ya mesajı görür görmez sana atmıştım ya.
Nerede?
Evet, evet. Ben de okuduktan sonra bir duygulandım.
Şey dedi Nermin direkt okur okumaz. Aa tabii ki de Serpil'cim hemen dedi hatırlat. Yani o enerjiyi karşılıklı geçirebilmek değil mi?
İyi oldu. Yüksel abla da söyleyip duruyordu. Abisi izliyor. Güzel, ona da gönderdik.
Mesela Nermin biraz önce şey söyledim ya, bir kadın arkadaşımız şey diyor. 1,5 senedir çalışmıyorum, sizi görüp çalışmaya başladım.
Alayım mı? Ya bak ne güzel. Örnek oluyoruz, vesile oluyoruz.
Yani evet.
Güzel insanları takip edin.
Birbirimize enerji geçiyor değil mi? Çok güzel oluyor.
Şimdi buradan bağladık birazcık.
Evet, biraz sıcak su aldık ki dedim ya kesilmesin diye.
Sürekli yaptığımız şey aynen.
Şimdi hemen
Sıcak et suyu ile birlikte hazırladığımız karışımı biraz bağladık. Kesilmeyi önüne geçmek adına. Şimdi direkt içerisine Esra'cığım çorbanın sosunu verdi.
ve ben bunda süzme yoğurt da çok kullanırım. Aslında da kullanılır.
Şunu şöyle bir iki kere
Çok da lezzetli olur.
Dayanamadım.
yapayım mı? Anam usulü. Bu benim, ben bunu yapmayacağım, annemden fırça yiyorum Esra.
Yok.
<laughs> Şöyle işte.
<laughs> Doğrudur.
Ne görüyorsak o. Ellerine kollarına sağlık. Yumurt köfteler kızarıyor.
Evet.
Bu köfteler dağılmıyor değil mi içerisine girince?
Çorba. Hayır, hayır, hayır.
Harikasın. Bir de soğan mı koyacağız en son?
Dağılmıyor. Yok, soğan koymayacağız.
O ne olacak?
Soğan diğer tarifle mi karıştı?
Olabilir. Ben belki yanlış getirmiş olabilirim. Yanlışlık olabilir. Hemen aldım geri.
O zaman tariften bir adet kuru soğanı çıkartalım. Lütfen izleyicimiz de şaşmasın. Gene bir tutam oldu böyle. Neyse bugün cuma, Mevlüt Kandili. Hadi akşama dua et, namaz kıl.
Ben şey getireyim mesela. Sen şimdi bunu birleştiriyorsun.
Ha? Kur'an oku sen bol bol akşam.
Evet. Hemen diğer tarifimize başlayabiliriz.
<laughs> Tamam diyor. Olur.
Nermin diğer tarifimiz neydi canım?
Diğer tarifimiz ne Yükselse? Saçaklı yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tariften soğanı çıkartıyoruz izleyicilerim. Yuvalama bu şekilde hazırlanıyor dedi. Etleri önden kavurduk. Çok güzel lezzetli bir sos yaptı. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor şu an. Bu çorba var mı mekanda?
Yok. Bu yok.
Yok değil mi? Ama bence bundan da koy. Ya özel günlerde koy bence.
Evet, Ramazan'da yaptık.
Harikasın. Evet. Evet, Ramazan mesela doğru.
Ramazan Sultanahmet'te böyle çok dolu dolu oluyor. Çok böyle keyifli, güzel oluyor.
Hı hı. Bir de Esra'nın eli çok lezzetli. Yani bu el lezzeti çok önemlidir aslında.
Pratik.
Bir şey yaparsın ama lezzetini alamadıktan sonra yapmanın bir anlamı yoktur. Kimi de böyle ufacık bir şeyi bile çok lezzetli yapar. Esra'da o el lezzeti çok var.
Bizim çorbamızın, yuvalamamızın köfteleri hazır.
Hı hı.
Birkaç dakika kaynadıktan sonra biz köfteleri ilave edeceğiz.
Tamam.
En son üzerine sosunu vereceğiz.
Bacım.
Yuvalamamız hazır.
Hı.
Biliyorsunuz böyle terbiyeli ürünlerde tuzu en son giriyoruz.
Oo. Kıvama gel, kıvama gel hocam, yakın gel. Gel, gel. Kıvama bak, ışıltıya bak, yoğurdun güzelliğine bak. Asla kesilmemiş bak.
Serpil'cim biraz tuz alabilir miyim? Artık yemeğimizin tuzunu girebiliriz.
Bu kadın bu işi biliyor. Yemek bu yemek, çorba değil.
Geldim.
Dedim ya, yine söylemek istiyorum.
Yemek.
Terbiyeli ürünlerde tuzu hep en son giriyoruz.
Kesilmesin diye değil mi?
Evet. Şöyle biraz.
Köftesini kıymasız nasıl yapıyorlar?
Nermin.
Ha, bulgurla.
Yoğurt dedin ya. Yoğurdumuzu unutmayalım ha.
Evet, onu da getire şey gösterelim Serpil'ciğim.
Şimdi ben hemen
Hemen.
Bu taraftan döksene Esra.
köftelerimi bırakıyorum içine.
Aman, aman.
Mis.
Hem kuşbaşı eti hem köftesi.
Geldi aman deme ya. Hak verin bana ya. Ben nasıl aman demeyeyim?
Ve köftelerimizi tereyağıyla kızarttık biz.
He? Alkış da geldi.
Nermin şunu azıcık tutsaydı.
Aman, aman, aman. Getir onu. O da yağ geliyor.
Aslında ben yağını en son sunumda kullanmak
Ha tamam.
Bence de öyle yapalım.
istiyorum.
Kabı vereyim ben sana.
Bu böyle kalsın, sunumda kullanırız.
Çok güzel oldu ama maşallah koyuluğa bak.
Neyse şimdi birazdan hep beraber tadına bakacağız.
Şey oldu böyle falan oldum yani. Gerçekten şu an o mod.
Evet. Şimdi bu 1-2 dakika daha böyle kaynasın. Sonra kapatacağız.
Alalım.
Yuvalamamız hazır.
Diğer tarifimiz.
Saçaklı mantımız fırında. Bu arada hayır, en son üzerine sos vereceğiz.
Tamam mı? Tamam.
Mısır unu ve buğday nişastam.
Yemeğin koyuluğuna bakın.
Ben biraz
Gel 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 gel.
Ben ocağı kapattım.
Şöyle.
Esra biraz daha var.
Hı?
Var biraz daha.
Tamam.
Wow, efsaneyiz yine bugün.
En son onu alırız sunuma.
Yine bugün efsaneyiz.
Tamam. Şimdi başka neyim kaldı ya?
Evet efendim, harika lezzetleri masaya serdik. Neler yaptık Esra'm?
Evet, yuvalamamız var Antep yöresinden. Yine Antep yöresinden böyle nar ekşili çok lezzetli bir kuru dolmamız. Bu bizim yöremizden Çerkez mutfağına ait metas. Sonra bir saçaklımız var. Ve Karadeniz'den de hafif bir tatlı pepişurayla devam ettik.
Harika. Unlu bir börek yaptık efendim. Dünün çikolatası vardı muhteşem görseliyle. Bugünün yoğurdu vardı. Bakın efendim. Bak, bak, bak. Aman. Bak.
Şöyle. Bu arada yoğurdu böldükten sonra böyle bırakırsanız sulanır. Yapmanız gereken şu, bilginiz olsun. Bunu böyle mutlaka yapın. Asla sulanmadığını göreceksiniz. Evet, deneyeceklere afiyet olsun Esra'cığım.
Valla bugün cuma, kandil, hakikaten böyle bayram gibi, bayram sofrası gibi oldu.
Harika. Bayram, evet, aynen öyle oldu.
Yapacak olanların da ellerine sağlık diyoruz.
Evet.
Herkese hayırlı kandiller diliyorum.
Evet.
Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz.
Küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Evet, herkese hayırlı kandiller.
Bolca dua ediyoruz. Dualarınızda bizi de unutmazsanız çok çok seviniriz efendim.
Çok amin.
Rabbim ne verirse güzelini verir, hayırlısını verir. Yeter ki isteyelim efendim. Şöyle bıraktık. Evet, her şey çok güzel oldu. Dün saklama kapları hediye etmiştik. Muhteşem böyle üçlü. Sabriye Sümbül hanımefendi güzel ve sağlıklı, keyifli günlerde kullanmasını diliyorum. Son yolda dördüncü şifremiz ve bugünün de şifrelerini verdiğimize göre son gönderinin altına koşabilirsiniz. Her şey tamam. Ellerine, emeğine, yüreğine, koluna sağlık.
Senin de ellerine sağlık. Börekler de çok güzel gözüküyor.
Allah yolunu açık etsin.
Amin. Cümlesinin bizlerinde.
Evet efendim, yani şu an biz kendimizi zor tutuyoruz. Şu böreğin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir çıtırdatalım mı? Bak, bak, hemen bunu deneyeceksiniz biliyorum. Ne diyorduk efendim? Mübarek cuma, kandil. Rabbim kandilimizi mübarek eylesin. Cumamızı hayırlı kılsın. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En güzele Rabbime emanet ediyorum. Pazartesi saatler 13.00'da biz burada Beyaz TV ekranlarında sizler için, sizlerle birlikte olmak için sabırsızlanıyoruz. Allah'a emanet olun.